Olur.
Olabilir. <clears throat> Selamünaleyküm kardeşler. <clears throat> Bir pazar sabahı arkadaşlarla ve köpeklerimizi aldık. Şöyle bir gezelim dedik. Hepsi de maşallah canavar gibi. <clears throat>
Paşa.
Geçen sene buraya <clears throat> geldiğimizde <clears throat> benim kurt biraz rahatsız diye
Hmm.
burada düştü.
Düştü mü?
Tabii burada düştü.
Hmm.
Burada düştü, yuvarlandı buraya. <clears throat> Evet, tilki yuvası burada değil mi?
Allah Allah.
De ölü tilki vardı burada.
Ha, evet hatırlıyorum.
Ben aşağı indim, zar zor çıkardım buradan.
Aa, hep diken buralar ha.
He, aynen. Ee, aynen.
Bak yuvaları orada.
Bak sana bir söyleyeyim mi? Yuvalar orada da.
Hmm.
Bak mesela fıstık buranın altına giriyor. Ta yukarı çıkabiliyor.
Vallahi, Allah Allah.
Ha, bu, şey, ha, bu dikenlerin altında yürüyebiliyorlar.
Nasıl yürüyorlar ya? Lan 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 lan.
Bak, ay, ateş gitmiyor. Ateş git. Şşt, ateş.
Gel buraya lan.
Ateş gel buraya. Bak düşeceksin.
Düşecek. Bak.
Ateş. Gel kızım gel. Gel kızım gel.
Gel lan.
Gel. Ateş gel. Gel kızım.
Manyak.
Gel kızım gitmiyor oraya gel.
Gel.
Şimdi çıkamıyor bak ha. Gel buraya.
Çok diken ya.
Abi çok diken var orada.
Gel buraya Ateş.
Baba fıstık, fıstığı görüyor musun bak karşıda?
Hmm, fıstık gel buraya. Tilki kapacaksın gel.
<laughs> Zaten tilki kadarsın. Fıstık bak paşa da gitti.
Aşağıda gitti.
Ateş gitme kızım ya. O şeyin altında kalacaksın ya.
Bunun
Dikenlerin altında.
yuvalarını mı buldun? Ne yaptı? Burada yaşayan yok şu anda belli.
Şu an yok.
Hı, güzel olur.
Olsa da şeye girmişlerdir. Yuvalarına girmişlerdir.
Asil az kaldı kışa az. Senin zamanın geliyor.
Ya o üşümüyor değil mi? Hı.
Oo, burada yeri saçacak. Asil.
Asil Efendi. Ne bu da etçiymiş ya. Ne etiyor ya? Vermek istemiyorum. Zorlan istiyor.
Bunun çok güzel gözleri var ama.
Zorlan. He?
Çok güzel gözleri var.
He, zorlan istiyor.
Bunun tüyleri niye böyle oluyor?
O çiğ et yemekten olmuş biraz da kaşıntısı var.
Allah Allah.
Hmm.
Abi daha önce bu köpek çiğ et mi yemiyormuş ki? İçini etçil.
Dok dok doktora söyledik ki çiğ et vermeyin diye.
Tamam et, etçil köpek.
Etçi de pişmiş vereceksin.
Demek ki vermişler.
Pişmiş vereceksin.
Bak pişmiş eti yiyen köpek çiğ et yemez. Köpek göre ne olsa onu yiyor ya.
Ya bu aç kaldığı için ne bulsa onu yiyor dediğin gibi şu an.
He, onu bilmiyorum yani şimdi ben. Ama şey de senin köpek de öyle yiyor.
İki haftadır o da aç kalınca yiyor işte, mecbur kalınca.
Sen aynen. Ben vereyim eskiden istemiyor istemiyor yiyordu.
Acıkınca. Biliyorum.
Şimdi şey gibi yiyor, leblebi gibi yiyor, yiyor valla.
Aç kalınca yiyorlar dediğin gibi.
Aynen.
Yoksa pişmiş yiyor.
Hı. Bak karşıda da şey var, yuvalar var bak.
Ee, içeri mi girdiler, ne yaptılar?
Karşıda da yok.
Bak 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 hangisi orada?
Bak işte aynen bak. Bak geliyor ha, biri geliyor. Ya at ya şey.
Nasıl çıkacak oradan? Lan gözüne gözüne batacak ya.
He. He? Aynen.
Allah Allah.
Keyifleri yerinde bunların ya.
Ya koku aldı ya demek ki.
Hmm.
Nasıl çıkacak bunlar?
Abi güzel ateş. Şurada bir yere çıkıyorlar. Bak o tilkiler de giriyor oradan, anladın mı? Bunun altında tilkilerin yolu var.
Ha. Bak bak bak.
Acaba hangisi var? <laughs> Dur bakalım.
Kesin kaçıyor.
Baba <laughs> ateşe bak nasıl bakıyor, bak bak. Ateşe bak nasıl <laughs> nasıl bakıyor.
Ha.
Ateş onu tilki sanıp da dalmasın bak.
Senin kız nerede Şerif?
Seninkisi burada. Paşa çıktı.
He, bu fıstık herhalde ha.
Fıstık tabii ki. Fıstığın işi o.
Fıstık neredesin kızım sen?
Vallahi fıstık o.
He.
Paşa orada şu.
Ateş gel buraya kız. Düşeceksin orada. Ateş gel. Ateş. Gel kızım gel.
Çıktı fıstık.
Şöyle bir gitsek. Çıktı mı?
Hmm.
Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Oh. Ay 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 ay. Fıstık. Gel. Paşa gel.
Toprak da kum gibi olmuş ya.
Ya aynen.
Evet.
He? Tabi tabi ekiyorlar ya.
Buralar buğday, karpuz. O yüzden çarpılıyor.
Ulan Hüsnü neredesin Hüsnü? Gel oğlum. Ay. Vay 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 vay. Biz nereye gelmişiz ya? Uy, uy bir tanem. Uy benim bir tanem, bir tanem, bir tanem, bir tanem, bir tanem.
Ne oldu? Deli.
Video çekiyoruz, ona göre konuşalım.
Senin tam söyleyecek
Hepsi sıraya gizilmiş vallahi.
Sana
Evet, daha gidecek mi?
Tabi. He? Neye döneceksin ya? Bir yola girmişsin.
Şu an asfalt
Tabi köpeklerin yanında.
Metrekare olarak
Fıstık.
daha pahalı.
Sen yoruldun mu? Sen yoruldun mu kız?
değerine göre.
Sen yoruldun mu kız?
Parseller olursa
Ama yani şurada alınır yani.
zaten o satış yapan bir yer oldu ya şurası.
Hı hı.
Böyle yetmiş seksen lira ya. Satamıyorum. Geçen sene oldu. Bu da çok aşağıda ya onun yeri.
O da bir türlü satamadı ha.
O yüzden yani o yukarılarda olsa fiyatı yine satar aslında. iki yüz elli satar. Tabii yukarılarda olsa
Allah Allah, aslında bu, bu kısımlar daha şey değil mi? Hani tam sıcak hem.
Yok yok. Yol, şey, yol bitiyor. En son yol kışın gelemiyorsun ki.
He.
Orada ara bitiyor yani. Mevsimde bulunmuyor.
Arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıklı kalın.